Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalını ilk defa ziyaret ediyorsanız ücretsiz olarak abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlerle bu güzel çalışmamızı yapacağız. Çok güzel bir model. Bütün örgülerde çok zarif ve şık durabilecek oldukça gösterişli bir model. Ön yüzü bu şekilde modelimin. Arka yüzü de bu şekilde. Modelim 3 ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 3 ve 3'ün katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra modelinize başlayabilirsiniz. Ben orta kalınlıkta koton bir ip kullandım. Alize'nin Cotton Gold ve 3 numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz bu güzel modelimin yapılışına geçelim. Ben şişime ilmeklerimi attım. 3 ve 3'ün katları demiştim. 6 model olarak göstereceğim için 18 ilmek attım. 2 de kenar ilmeğim olacak şekilde 20 ilmek atarak örgüme başlıyorum. Burası örgümün ters yüzü olduğu için burada ben bir sıra düz olarak öreceğim. Ön yüze geldiğimde modelimi uygulamaya başlayacağım. Sizler de dilediğiniz bir lastik modelini uyguladıktan sonra örgünüzün ön yüzünüze geldiğinizde modelinizi uygulayabilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet ve dönüyorum. Örgümün ön yüzündeyim ve modelime başlıyorum. Modelimin birinci sırasında hiçbir şey yapmıyorum. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Birinci sırasında hiçbir işlem yok. Bu şekilde hepsini düz olarak örüyorum. Arka yüzdeyim ve ikinci sıradayım. Burada da bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum, hiçbir şey yapmadan.
Arka sırayı da ördükten sonra örgümüzün tekrar ön yüzüne geldik. Ön yüzünde 3. sırasındayım. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane düzümü ördükten sonra başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. Bir düz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Başını dolayarak bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Başını dola, düz olarak ör. Başını dola, düz olarak ör. Başını doladım, düz örüyorum. Başını dola, düz ör. Üçüncü sırada bu şekilde örüyorum bütün ilmeklerimi. Başını dolayıp düz olarak örüyorum. Başını dola, düz ör. Son kez başını dola, kenar ilmeğim şu şekilde örüyorum. Dönüyorum. Kenardaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada doladığım ilmeğim var. Bunu çıkarıyorum. Düz ördüğüm ilmeğimi alıyorum şişime. Diğer doladığım ilmeği de çıkarıyorum. İkincisini alıyorum. Ördüğüm ilmeğimi, doladığım ilmeği de çıkardım tekrar. Bu iki ilmeğimi tekrar sol şişime takıyorum. Şu şekilde ipimi öne alıyorum. Bu üç ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. Şişimden çıkartmıyorum. Başını doluyorum. Bu üçünü birlikte tekrar ters olarak örüyorum. 3 tane ilmeğimden 3 tane ilmek çıkartmış oldum. Aynı şekilde devam ediyorum. Doladığım ilmeğimi çıkarıyorum. Düz ördüğüm ilmeğimi alıyorum şişime. Doladığım ilmeğimi çıkarttım. Diğer ilmeğimi aldım şişime. Doladığım ilmeğimi çıkarttım. Şu şekilde 3 tane ilmeğimi tekrar sol şişime aktardım. İpimi öne aldım. Bu 3 ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum bu 3 ilmeğimi, başını doluyorum. Tekrar aynı yere batıp bir ilmek daha çıkarıyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkartmış oldum. Devam ediyorum. Doladığım ilmeğimi çıkarıyorum şişimden. Ördüğüm ilmeğimi alıyorum. Doladığımı çıkarttım. Ördüğüm ilmeğimi şişime aldım. Doladığım ilmeğimi çıkarttım. Ördüğüm ilmeğimi şişime aldım ve sağ şişimdeki 3 tane ilmeğimi sol şişime tekrar aktarıyorum. İpimi öne aldım. Bu 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Başını doluyorum. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. Bu şekilde. Ne yapıyorum? Doladığım ilmeğimi çıkarıyorum. Ördüğüm ilmeğimi alıyorum. Doladığımı çıkarttım. Ördüğüm ilmeğimi aldım. Doladığımı çıkarttım. Ördüğüm ilmeğimi aldım ve sol şişime aktardım. İpimi öne aldım. Bu üç ilmeğimi birlikte ters olarak ördüm. Başını doladım. Tekrar bu üç ilmeğimin içinden bir ilmek daha çıkarttım. Üçer tane bu şekilde ilmeklerimi alıyorum ve üçünün içinden ters olacak şekilde 3 tane ilmek çıkarıyorum.
1, 2 ve 3. Bu üçünü tekrar şişime taktım. İpimi öne aldım. Ters olarak ördüm. Başını doladım. Tekrar ters olarak ördüm. Kenar ilmeği. Modelim bu şekilde 4 sıradan oluşuyor. Ne yapmıştık ilk sırada? Bir kere daha göstermek istiyorum anlaşılır olabilmesi açısından. Bu sırada hiçbir şey yapmamıştım. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Burada 3 tane ilmeğim var. Ördüm. Burada da aynı şekilde. Yani burada bütün ilmeklerimi tek tek düz olarak örüyorum. Hiçbir şey yapmadan birinci sırada bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Birinci sıramı ördükten sonra dönüyorum. İkinci sıradayım. İkinci sıramda hiçbir şey yapmadan sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim ve üçüncü sırasındayım. Üçüncü sırada da ne yapıyorum? Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Kenardaki ilmeğimden yanındaki bir tane düzümü örüyorum. Bir tane düzümü ördükten sonra başını dolamaya başlıyorum. Yani kenardaki ilmeğimi ördükten hemen sonra dolama işlemine başlamıyorum. Bir tane düz örüyorum. Daha sonra dolama işlemine başlıyorum. Bu şekilde başını doluyorum. Bir düz ör. Başını dola, düz ör. Başını dola, düz olarak ör. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Başını dolayıp düz olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi tek tek. Oldukça zevkli ve güzel bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğendiyseniz videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Başını dola, düz ör. Son kez başını doluyorum. Kenardaki ilmeğimi de şu şekilde örüyorum. Dönüyorum. Dördüncü sıradayım ve son sıram modelimin. Kenardaki ilmeğimi ördüğüm için örmeden alıyorum. Doladığım ilmeğimi çıkarıyorum. Ördüğüm ilmeğimi şişime alıyorum. Doladığımı çıkarttım, ördüğümü aldım. Doladığımı çıkarıyorum, ördüğümü alıp sol şişime takıyorum. 3 tane ilmeğimi daha sonra ters olarak örüyorum. Başını doluyorum. Tekrar ters olarak örüyorum. Bu şekilde. Devam ediyorum. Doladığımı çıkarttım. Ördüğümü alıyorum. Doladığımı çıkarıp ördüğümü alıyorum. Bu şekilde 3 tane ilmeğimi aldıktan sonra üçünü ters olarak örüyorum. Başını doluyorum. Bu üçün içinden tekrar bir ilmek daha çıkarıyorum.
Doladığımı çıkarıyorum. Ördüğümü alıyorum. Bu şekilde 3 tane ilmeğimi şişime takıyorum ve üçünü birlikte ters olarak örüyorum. Şişimden çıkartmıyorum. Başını doluyorum. Tekrar bu üçün içinden bir ilmek daha çıkarıyorum. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyorum. Yani 3 tane ilmeğimin içinden 3 tane ilmek çıkartmış oluyorum. Bu şekilde. Doladığımı çıkarttım. Ördüğümü alıyorum. Bu şekilde. Üçünü ters olarak örüyorum. Başını doluyorum. Ters olarak örüyorum. Üçünü birlikte başını doluyorum. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum ve 3 ilmekten 3 ilmek çıkartmış oldum. Kenar ilmeğim. Dönüyorum. Şu şekilde baktığımda modelim ortaya çıktı. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. 3 ilmek ve 4 sıradan oluşan çok güzel bir model. İlerlemiş şekli bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.